Herkese öncelikle hoş geldiniz diyorum. Gündem yoğun Sinan Bey, sizinle başlayalım. Hemen başlayalım. O kadar çok konu var ki Balyoz, e, Oda T V davasından Hanefi Avcı'nın kararı. Ne düşünüyorsunuz olup bitenler hakkında öncelikle?
Şimdi iktidarın belli kesimleri baskı altına alması sürecinin yavaş yavaş sonuna gel, gelindiğini ve bu sebeple de Türkiye'de artık yavaş yavaş da güzel haberleri duymaya başladığımızı ifade etmek istiyorum. Bunlardan birisi de balyozdur. Hakikaten de baktığınız zaman Türk ordusuna karşı Türk tarihinde hiçbir dönemde bu kadar baskı yapılmamış. Düzmece, birçoğu düzmece olan e, iftiralarla Türk ordusu hapse atılmış ve bizim milletvekilimiz de olan Sayın Engin Alan'ın hala hapiste olduğunu biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da Türk ordusuna yapılan bu kumpas bugünlerde Anayasa Mahkemesi'nin çok doğru kararıyla nihayete erecek inşallah ve Balyoz kararının Anayasa Mahkemesi'nin son dönemde aldığı birçok karar gibi Balyoz kararının da ben doğru olduğunu, vicdanları kanatan bu gidişata Türk hukuk sisteminde e, iktidarın iyice artık bu sürece kadar ve iktidarın ortaklarının, onu da ifade edeyim, hı hı. müdahalelerinin artık sonuna gelindiğini de ifade etmem lazım.
Şimdi iki tür görüş var, onu da hatırlatacağım. Yani yeniden yargılanma tartışması, gerekçe gerçi açıklanacak ama şöyle bir şey var. Dijital veriler ve sanıkların dinlenilmesi konusunda ihlal yapıldığına dair.
Hı hı.
Ve şöyle söyleniyor, yani balyoz diye bir şey yoktur denilemez denilen bir görüş var.
Hı hı.
Aslında balyoz var ama e, ihlaller yapıldı e, yargılama esnasında diyen var. Balyoz diye bir şey yoktur diyen de var.
Ama herkesin ortak görüşü yargının adaletli olmadığı şeklinde.
Evet. Evet.
O ona kimsenin şüphesi yok. Benim Iğdır'dan hemşerim olan e, içerisinde şu an yargılanan, hapis alan e, subaylar da var. Yani ailesini tanıdığım, kendisini tanıdığım insanlar da var. Ve sadece tek günahı adamın o gün çağrıldığı için gidip orada konferansı dinlemek olan insanların on beş yıl, on sekiz yıl hapis aldığı bir Türkiye'ye nihayet veda etmenin vakti geldiğini düşünüyoruz. Bir taraftan Balyoz gibi Türk hukuk sisteminin adeta yüz karası olan, bugün Türkiye'nin elini kolunu bağlayan sağda solda, dışımızda o kadar gelişme olurken ordunun adeta elini kolunu bağlayan bu gelişmelerin nihayetine geldiğimizi ve biraz sonra konuşacağımız İhsanoğlu'nun çatı adaylığı gibi Türkiye'de bugünlerde insanın içini ferahlatan, topluma gelecek vaat eden, ümit vaat eden çok önemli gelişmeler olduğu kanaatindeyim. Engin Alan'ın çıkması demokrasinin bu ayıbının da örtmesi açısından inşallah meclise gelmesi bir anlamda da demokrasi ayıbımızın, meclis adına demokrasi ayıbımızın da bu kararla beraber sonlanacağı kanaatindeyim.
Bugün AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik'in bu konuyla ilgili bir açıklaması oldu. Belki siz de duymuşsunuzdur. Balyozu yok saymak, kendimizi kandırmak, e, bu milleti de aklıyla oynamaktır. E, kuşkusuz bir darbe teşebbüsüdür balyoz dedi.
Ne düşünüyorsunuz?
Ee, Sayın Çelik'in <clears throat> benzer açıklamaları var ama AK Parti içerisinde farklı açıklamalar da var. Dolayısıyla da ben onu ilk anda hatta e, işte nihayet Sayın Çelik de doğru yola geldi e, diye anladım. Ama görüyorum ki Sayın Çelik hükümet sözcüsü olarak yanlışta ısrar etmeye devam ediyor. Nasıl ki iki bin on senesinde biz e, H S Y K'nın belli bir grubun etkisi altına gireceğini defalarca söylememize rağmen Sayın Başbakan mecliste çıkıp gözyaşlarıyla mektup okuyup insanlarımızı kandırıp sonra da bizim dediğimize geldiyse, bugün de Sayın Hüseyin Çelik hala gelmemiş olabilir ama bugün AK Parti tabanı dahil birçok insan bu yargı sisteminin, bu düzmece iddiaların hepsinin artık sonunun geldiğine inanıyor.
Tabii orada da bir çeli...
Sayın Çelik son kalıntılarıdır bakınız.
Gerçi orada da bir çelişki var değil mi? iki bin on referandumundan bahsediyorsunuz.
Evet.
Bu Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar aslında referandumun bir sonucu. Ne ilginç değil mi o da?
Bakınız iki bin onda, hayır hayır çok önemli. iki bin onda biz dedik ki bunların hepsini bir çuvala doldurup getirmeyin.
Evet.
Bu referandumun içerisinde çok önemli maddeler var. Bunları ayırın, vatandaş bunları oylasın. Ama bununla beraber H S Y K'nın yapısını değiştiren, hukuk sistemini baskı altına alacak bir yapı da var dedik. Biz iki bin on referandumunun tamamen yanlış olduğunu hiçbir zaman söylemedik. Sadece iyi şeylerin yanına kötü şeyleri de getirip birbirine karıştırdığınız zaman biz onu ister istemez toptancı bir sistem gereği, yani siz seçemiyorsunuz referandumda şunlara evet diyorum, şunlara hayır diyorum.
Evet, evet.
Biz tamamına hayır demek zorunda kaldık. Yoksa iki bin on senesinde de evet diyeceğimiz çok madde vardı.